Bir daha kapatalım. Bakar mısınız güzelliğe? Değerli dostlarım merhaba. Yine bir inceleme videosu ile karşınızdayım. Ee, ortamı karanlık yaptım ve masa lambamı yaktım. Ee, çok değişik bir ürün göstereceğim size. Ortamın karanlık olmasının sebebini birazdan anlayacaksınız. Şimdi bakın burada böyle değişik renk geçişlerine sahip Zippo'nun bir ürünü var. Ee, Zippo Luminous diye geçiyor. Lumino diye de okunuyor sanırım. Ee, ve bu bunun farklı renkleri var. Burada yazıyor orange, turuncu, sarı, e, green ve mavi ve de e, kutunun içerisinde de bu dört rengin dışında bir renk var. En çok hoşuma giden. E, bu arkadaşlar Zippo'nun Asya pazarı için ürettiği e, çok farklı fosforlu bir model. E, çok da güzel bir kutusu var. Bakar mısınız kutusundaki renk geçişlerine, gökkuşağı tonlarına? E, Light Up Creative yazıyor üzerinde. Dediğim gibi Zippo'nun Asya pazarı için üretmiş olduğu çok farklı bir çakmak. E, Zippo'ları çok seviyorum. E, bu ürünü de uzun zamandır arıyordum. Türkiye'de birinde bulunca aldım. Ama gördüğüm kadarıyla yurt dışında da Türkiye'de de çok fazla inceleme videosu yok. Çok az var. Türkiye'de hemen hemen bir e, sayfada tanıtımı haricinde görmedim. E, şimdi kutusunu izninizle açalım bakalım nasıl bir ürünmüş bu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere böyle standında geli-, geliyor. Ee, işte Zippo'nun bu modelinin ismi yazıyor. Oldukça kaba ve kalın bir ürün. İzninizle ben kameramı sabitleyeyim ve size şimdi göstereyim. Evet arkadaşlar, Zippo'nun içinde orijinal çakmağı olan, dışında da böyle bir, ee, kabının, kılıfının olduğu bir model. Bakın burada Zippo yazıyor. Burada well lucky for me, lucky artı one, artı bir yazıyor ve arkasında Zippo you will be lucky forever. Sonsuza kadar şanslı olacaksın diyor ve arkadaşlar içerisinde farklı renklerde kumun olduğu bir model. Tıpkı kum saati gibi düşünebilirsiniz. Sıvı var içerisinde ve bunun içerisinde beyaz bir kum var ve böyle terse çevirdiğiniz zaman yavaş yavaş buradaki yüzeye akıyor. Buradaki iki parçası birbirinden ayrı. Ee, hemen açalım. Tabii daha gazını doldurmadım. Bu şekilde aslında içi klasik bir Zippo. Bu kısmı çıkıyor. Hatta çıkaralım izninizle.
Gördüğünüz üzere bildiğimiz klasik Zippo. Böyle bir kasası var ve de dışında böyle, e, farklı bir yapısı var ama bu ürünün, e, farklı olmasının sebebi aslında ışıkla fosforunun aktifleşmesi ve karanlıkta inanılmaz bir renk vermesi. Evet, bakın şöyle göstereyim. E, uzun zamandır arıyordum bunu. Bunu dediğim gibi Asya pazarı için üretmişler. Böyle Google yaptığınız zaman çok fazla yerde yok. Böyle özel üretim bir ürün. Şimdi ben, e, izninizle şunun kapağını da, kutusunu da kapatalım. Ürünü alalım. Şimdi ben bu ürünün size alameti farikasını göstermek için, e, göstereceğim size. Şimdi şuradaki ışıkta birazcık, e, bu kumlara doğru biraz ışığı tutuyorum. E, normalde güneş ışığı zaten çok etkili oluyor gündüz. E, ama bu ışık da bayağı güçlü ve bu kumların, içindeki kumların ışığı görmesi yetiyor arkadaşlar. Ve şimdi ben birazdan izninizle ışığı da kapatacağım ve, e, bu güzelliği size göstereceğim. Işığı kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Bakar mısınız? Müthiş değil mi? O beyaz kumun içerisindeki fosfor biraz ışığı görünce Zippo'yu gece bu hale getiriyor. Vallahi ben bayıldım ya bu modele. Harika. Ve bayağı da uzun gidiyor. Ee, burada zaten klasik işte Zippo'nun hangi ayda hangi yılda üretildiği ve Zippo'nun amblemi var. Ömür boyu da garantili bir ürün. Ee, bu şekilde Türkiye'de olmayan bir ürün. Bu tarz ürünlere meraklı arkadaşlar var biliyorum, böyle içinde kum olan, sıvı olan, hareket eden, e, böyle üzerinde güzel mottoların olduğu Lucky artı bir, You will be lucky forever gibi ifadelerin olduğu bir Zippo. Şimdi ışığı açalım. Hop, normale döndü. Normalde beyaz bir kum ama, e, karanlıkta harika bir hale dönüşüyor. Bakın altı da bu şekilde. Ben de böyle değişik ürünleri görünce dayanamıyorum, alıyorum. <laughs> Bu da aldığım o değişik ürünlerden bir tanesi. Sigara içmesem de Zippo'yu her zaman çok sevmişimdir. Bütün modellerini, e, beğenmişimdir, ilgilenmişimdir, takip etmişimdir. Bu resmen böyle almamı tetikleyen bir model. Işığı bir daha kapatalım. Bakar mısınız güzelliğe? Sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Ürünü beğendiniz mi? Kaba mı buldunuz? Gereksiz mi buldunuz? Yoksa büyüleyici mi? Yorumlarda görüşmek üzere.